Evet, bugün ne yapacağız? İp atlayacağız. Hadi Kaan, 1, 2, 3.
Atlamayı bilmeyen çocuklarla ip at.
Şimen kameraman olur musun? Atlamayacağım mı?
YouTube kanalınız mı var?
Evet.
YouTube kanalı beraber çekelim mi? Oyun videosu çekeriz, olur mu?
Gel.
Sen gelme, sen ne yapıyorsun? Tamam, ben ne yorum?
Gel buraya. Geç ortaya.
Hadi 1, 2, 3.
2. İkra. Öykü gel, ip atlayacaksan gel.
Çekelim.
Gel.
Atlayamazsın sen. Atlayamayacak iki kişi. Hadi çekelim.
Sen nasılsın abi? Selam veremedim, özür dilerim.
Hadi çek çek. Senin tarafın.
Hadi.
Bırakın bırakın. Hadi 1, 2, 5.
1, 2. Biraz daha gel, şu an olmadı. Abi yardım edebilir misin rica etsem ya? İpi sallamaya. İpi sallamaya. 5 dakika.
Vallahi bir dakika.
1.
Şeye bağla bir tanesini Arda.
Efendim?
Demire bağla, şuradaki demire bağlasana.
Öyle.
Beyin çalışıyor annem.
Bağla o ucunu. Oley! İki kere üç kere bağla, çözülmesin ama. Bir kere ben. Tamam, birini bağla öyle.
Bir dakika. Tamam oldu. Hadi geç. Sen atlasın bir kere. Sen gel.
Sen de atla abi, sen de. Çekilin bakayım Arda abi.
Bak iki kere bağla orayı.
Ne yapıyoruz ya?
Eda.
Ben bağlamayı deneyeyim.
Yardım edebilir misin?
Oğlum sen bağlayabilir misin?
Bağladım.
Hadi şu anda sıra.
Oley.
1, 2, bir daha. 1, 2. Sen hemen yardım et. Atla da gel.
Kopma lan.
Ben tutayım gel. Tamam, ben tutayım dedim.
Heh. Hadi.
Aferin.
Geç karşıya.
Ben de oynayacağım.
Hadi Şahan.
Biraz daha git bakayım. Ha.
1, 2,
1, 2,
2,
Biraz ortaya Çağan.
4, 5.
5,
Ay çok gitti.
En çok yapan kazanır.
2.
Dur yeniden bir daha.
Yeniden, yeniden.
Çok yapan kazanır.
1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Atlayacağım Simay.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
15.
15.
İkirade sonra Simay'da.
Ben de iki kere yapacağım.
1, 2, 3.
15.
Nasıl atlıyor bak, kıyamam.
Ah 9.
10. İki kere atlayacağım.
10. ayağında 9.
Tamam, 2 kere.
Ben de. Herkes iki kere atlasın. 1,
Bir kere daha olacak.
1, 2,
1, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11,
6, 7. Sen atlayacak mısın?
12.
13. 13.
Gel Simay.
15, 13 ve en çok yapan kazanır.
1, 2, 3.
Ben 13 ve 9 yaptım. İki kere oynayacağız. Kaç yaptın kanka? 12. 13, 14,
4, 15, 17.
15, 16, 17,
18. Ah. Bir daha kanka.
Gel Öykü, bir hakkı daha ver Simay'ın.
19,
Dur, dur çekil Çağan.
1, 2.
1, 2,
20, 21, 21.
20 sayı.
Gel Öykü.
Ben dıştan gireceğim.
O dıştan sallanırken girecek.
Tamam. Hayır, diğer tarafa abla.
Sallanamıyor.
Böyle mi sallanır?
Hayır, bu tarafa.
Sallanamayacak.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
5, 6, 7, 8, 9,
Hep böyle yaptım ya.
15, 6, 17, 18,
17. Biraz ortaya gel Öykü.
21, 22,
23, 24.
Aferin kız.
25,
Sen bir sana da atlattıracağım, tamam mı?
30.
Bir hakkın daha var hadi.
Bana tanımadı ki ikinci hafta.
Niye?
Bu taraftan mı?
Ay bir daha atla o zaman, tamam.
Gel sen.
Olmadı.
Bir daha gel.
Giremedin.
Hiç kere mi?
Hayır. Şimdi giremedi diye.
Evet.
Çağan'a da bir hak daha vermemişiz ama Çağan'a.
Geç. O zaman Çağan'a 3 kere atlatıyoruz, tamam mı Çağan?
Sima'ya da 3 olur.
Yo, ben atladım.
Ya bu benim yerime
Atlayacak mısın?
53. 50.
Bravo. 53, 2, ikisinin toplamı 83.
Hadi bakalım Çağan. Dur kız, Çağan'da sıra. Dur kız.
İki kere sen atladın, ben bir kere.
Şimdi sana gelecek.
1, 2.
Arda abi ben markete gidip geliyorum.
Ne alacağım marketten?
Hadi zıpla.
28.
Siz ama
Yoruldun.
Bir daha gel hatta gel. Gel.
Yoruldun.
1, 2.
Dur dur, olmadı. Yeniden gir.
Olmadı olmadı. Siz nasılsınız abla bu arada? 2.
1, 2, 3. Olmadı. Dur yeniden.
Bir daha yeniden.
1. Şu havluyu düzeltin, gel arkandan. Düşecek şimdi yavrum.
Siz nasılsınız abla? Sağlığınız nasıl?
Dur. 1, 2, 3.
2. Efendim.
Ortala. Ha, orada kal.
Geliyorum.
Neyse tamam yeter. Gel Simay.
Gel Simay.
1, 2, 3.
2.
Ben de atlayacağım.
Oo, ben sallarım artık.
Evet.
Bir daha atla Simay.
Bir daha atla Simay.
1.
Hadi abicim atla.
At.
Ay ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Abi var şimdi.
Çekil kız. İp atlıyoruz kız. Çekil kız. Kaç kız. Gel gel.
1.
Kız kaç.
2.
Kaç kız. Bak zil çalıyor. Başka yere git hadi.
Gel Sena geç.
Hı.
Sayılmıyor.
Şimdi abla sende.
Tamam ben atlayacağım şimdi.
Hadi.
Dur ama Simay bir daha atlayacakmış.
Çağan. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12,
Ben bir daha
Ha.
12.
Çantamı tutsun biri.
Heh. Hadi.
Ya bir de atlayamıyormuşum, unutmuşum.
Ya boş ver.
Olsun abla ya, sen daha gençsin. 1, 2, 3 hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Bir alkış.
Nasıl arkası yüzüme vuracağım.
16, 17, 18, 19, 20. 21.
Bir daha atlayacağım mı abla?
Atlayayım mı?
Atla.
Yoruldum aslında da neyse hadi.
Olmadı.
Dur bir daha atlayayım.
Ya atlayacağım mı?
Hadi siz sallayın ben gireyim.
Tamam.
Öyle bir de. Fotoğraf makinesi yok.
Gel. Şu anda atlasın sonra.
Ben mi atlayayım?
Gel sen atla gel. <laughs> Yok bitti bitti.
Ya yok ki.
2.
Ya şurada. Şurada öyle çıktı.
Çekil.
Pardon.
Olmadı, bir daha Çağan.
Kaç. Hayır onlar ya şey yaptı.
Evet bir daha.
Dur.
Ben de baba gibi kaç.
1, 2, 3.
Baba gibi.
Olmadı. Yoruldun oğlum yeter artık.
Bir daha.
Abi ben yapabilir miyim?
Tamam Arda atlayacak mısın sen?
Yap gel.
Çok iyi yapmıyorum ama.
Gel.
Sen atlayacağım Arda. Yoruldum.
Benim atlamam önemli değil ya.
Çok güzel yapmıyorum ama.
Yoruldum.
<laughs>
Hadi bir, iki, ayağını çek oradan.
Ayağını bir.
Bir, iki.
Ya.
Dur bizi atla dediğinde atla.
Bir,
2, 3 zıpla.
Ya
İki ayağını kaldır.
Atlayacağım.
Yapmayı bilmiyorum.
Yaparsın gel.
Bilmiyor musun sen?
Evet biliyorum da sevmiyorum. Abi atlayacak böyle kalır.
Bir. Kaldır iki ayağını.
Kaldırmaya abi.
Simay gel.
Arda ben zıplamayacağım.
Sen zıplayacak mı?
İpi bırakıyoruz.
İpi bıraktık.
Oley.
Şimdi voleybol oynuyoruz. Siz çok sevdi, bay bay.
Korkak.